Şimdi arkadaşlar ekleme videosu göstereceğim size. Küçük cüzdanımızın. Şöyle ölçüyoruz. Şöyle 5 santim. Şöyle ölçüyoruz. Şuradan 5 santim. Bakın 5 santim olacak. Yanımız 5 santim olacak. 5 santime kadar etrafını böyle bu şekil dolandık. Başlarda zincir çektik, dolandık. Böyle bir çanak görüntüsünde bir ön parçamız oldu. Zaten ön parçanın yapılışını size anlatmıştım. Yanı başlamıştık. Yanı işte 5 santim olana kadar ördüm. Şimdi eklemesini göstereceğim. Yine bir zincir çektim. Arka parçamı aldım. Şöyle arka parçamı aldım. Arka parçamın bakın yüzü bana bakıyor. Şu yüz kısmı, şu kılçıkların düz olduğu kısım bana bakıyor. Arka parçamın. Şimdi benim 11 santim oluncaya kadar 18 sıra örmüştüm arkadaşlar. 18 sıra. 18 sırada 11 santimi buldum ben önde. Ondan sonra yana dönmeye başladım. 18 tane 18 sıra yaptığıma göre şimdi arkadan da 19 sıra önce başlıyorum. Çünkü bir tane de köşede çift battığımız için veya şu son kılçığı saymazsınız. Son batacağınız kılçığı, çift kılçığı saymazsınız. O zaman şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ya da böyle 18'den başlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce şuna batıyorum. Sonra buna batıyorum. Arka parçamı batıyorum. Yine sık iğne ile arkadaşlar. Yine sık iğne ile şöyle bir buna batıyorum. Arkadan arkadaşlar şöyle arkayı çevirip arkadan battığınız noktayı görün. Çünkü arkadan battığınız noktayı görmezseniz arkadaki parçada atlama yapıyorsunuz. Atlama olmasın. Şöyle bir buna, bir de arka parçadaki sıraya batıyorsunuz sık iğne. Bir buna, bir arka parçaya sık iğne. Bir buna döndürün, baktığınız yeri görün. Bak, battığınız yeri görün.
Sık iğne. Bir öne, bir de arkadaki battığınız yeri görün. Sık iğne. Şöyle arkada battığınız yeri çevire çevire bir önden böyle bir arkadan bakarak çalışın. Önden arkadan bakarak çalışın. Bu şekil. Şöyle herhangi bir atlama veya aynı yere batma yapmayın. Her şey sırayla gitsin. Sonrasında çünkü çantalarda bir bozukluk oluyor. Şöyle ön, arkaya da bakın nereye battığınıza. Şöyle öne, arkadan bakın. Sık iğne. Ekleme şeklimiz böyle. Basit yani. Bir zorluğu yok. Kolay. Şu şekil. Şöyle. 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 Şimdi arkadaşlar köşeye geldiğimde nasıl yaptığımı size göstereceğim. Böyle. Şimdi köşeye geldik değil mi? Şu son köşeye geldik. Şimdi bir tane sıradakine batıyorum. Köşeye batıyorum. Sık iğne. Şimdi yandaki üstteki parçanın yani ön parçanın sıradakine batıyorum. Fakat arka parçada battığım yere tekrar batıyorum. Köşede battığım aynı noktaya tekrar batıyorum. Böyle bu şekil ki burada bir dönüş olması için. Tekrar sırayla bir önden bir arkadan ilmek alarak zincire batarak böyle bir önden bir arkadan tek tek örmeye devam ediyorum. Sadece köşelerde ön parçaya ayrı ayrı, fakat arka parçaya köşede iki kere batıyoruz. Şimdi diğer köşede de ben tekrar size göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız. Böyle. Böyle. Bunlar da şimdi bir buraya batıyoruz. Bir de çift tek kılçığa batmıştık ya, çift kılçık kaldı burası. Çift kılçığa batıyoruz. Başlangıç noktası çünkü yaptığımız örgünün. Bir buraya, bir böyle batarak şöyle eklememizi yapıyoruz. Şöyle şu şekil eklememizi yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi normalde bu kadar zorlanmıyorum tabii de. Şimdi kamera olduğu için tam gözümün önünde hem biraz görmekte zorlanıyorum hem biraz kolumu uzatmakta da zorlanıyorum. Onun için, yoksa normalde daha kolay ve daha akıcı giden bir örgü bu. Bu kadar bir zorlanma olmuyor. Şöyle. Yani kamera düzgün çıksın siz de görün diye uğraştığım için biraz zorlanıyorum. Böyle bu şekil tek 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 bir ön parçadan bir arka parçadan batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Böyle. Böyle. Şimdi yine köşeye geldim. Bakın üstteki parçaya batıyorum. Üstteki parçanın sıradakine batıyorum. Fakat arkada tekrar battığım yere, battığım köşeye batıyorum. Şimdi tekrar, yani köşelerde arka parçaya çift batıyoruz arkadaşlar. Ön parçaya hep tek, arkaya çift batıyoruz eklemelerde. Eklemelerde o şekilde çalışıyoruz. Şimdi bundan sonra yine tek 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 bu şekil tek tek şöyle tek tek böyle tek tek eklememizi yapıyoruz. Arkaya da bakarak çalışalım ki aynı noktaya batmış olmayalım. Şöyle böyle sırayla tek bir önden bir arkadan alarak böyle bu şekil Eklememizi yaptık arkadaşlar. Bir de şimdi şuna dikkat ediyoruz. Çok önemli bir nokta bu. Son noktamıza da battık. Şimdi bakın arkadaşlar, şu çizgide başlayan şöyle aynı çizgide bitmesi gerekiyor. Onun için ben size ön parça 18 ise 19 sıra sayarak eklemeye başlayın dedim. Şimdi burada bir zincir çekip buradan kesiyoruz. Şu anda benim eklemem şöyle bitti. Eklemem bitti. Fakat şimdi ben aynı şekilde kapağımın devamına şuraya da bir sık iğne geçeceğim. Onun için de şöyle tutuyorum. Bakın şuraya, şuraya bağlıyorum onu. Şuraya, şuradan başlıyorum. Buradan bağlıyorum. Yine sık iğne. Şöyle bir zincir çekip böyle artık tek kanat olarak, tek olarak şöyle, şöyle kapağımıza şöyle sık iğne geçiyorum. Bildiğiniz düz. Tekrar yine her sıranın başında başına batıyorum böyle. Her sıranın başında bir delik oluşuyor zaten. Her sıranın başına batarak sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde her sıranın başına batıyorum. Biraz hızlı örmek istiyorum. Çünkü köşeleri de size göstermek istiyorum. Şöyle köşeye gelmek için biraz hızlı örmek istiyorum. Zaten anladınız. Şöyle. Şimdi köşeye geldim. Şimdi köşeye arkadaşlar yine böyle bir, İki kere batıyoruz ki köşeyi dönebilmek için. İki kere battım. Şimdi tekrar yine böyle bakın iplerimizi de her zaman böyle yürütürsek tertemiz bir örgümüz olur. Gördüğünüz, kestiğiniz her ipi bu şekil yürütün. Yürütürseniz temiz olur arkadaşlar, bu şekil. Şimdi ağız kısmını kapağın şöyle burayı döndük. Şöyle kapağın ağız kısmını örüyorum. Böyle. Köşeye geldim. Köşeye tekrar iki kere batıyorum. Bir battım. İki tekrar aynı noktaya batıp dönmek için dönmeyi sağlıyorum bu şekilde. Şimdi tekrar yanlara. Bakın yanlarda sıranın her başında bir batma yeri göreceksiniz zaten, batış yeri. Her sıranın başında bir batış noktası, bir delik var. Hani baktığınızda zaten oraya batmanız gerektiğini anlamış olacaksınız. İpimin burasında benim kir çıktı. Bakın kirli çıktı. Onun için ben orayı kesip şöyle makine yağı gibi bir şey değmiş. Kesip Evet, başka ip getirdim arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz. Eklememizi zaten biliyorsunuz. Daha önce göstermiştim size kopuk eklemesini. Normal batıyorum. Diğer iple bu şekil alıp çıkıyorum. Düğüm yapmıyoruz. Tekrar bu iki ipi böyle içinden yürütüyorum. Bu şekil. Böyle. Böyle. Son birleştirme noktasını da göstermek istiyorum size. Tamamen çantamın bitme şeklini. Tekrar yanlara böyle sık iğnelerimize devam ediyoruz. Böyle. Bu şekil. Şöyle. Şöyle. Şuraya da batıyorsunuz. Son olarak bakın, son olarak şöyle. Şuraya da batıp şöyle kaydırarak ekliyorsunuz arkadaşlar. Kesiyorsunuz. Evet. Şöyle. Şimdi bunu gizleme şeyi şöyle içinden ilk önce şu ipi bir böyle içeri çekin. Alta çekin. Böyle bakın. Tersini çevirin. Şimdi artık burada iplerinizi şöyle yürüterek, şöyle yürüterek bakın 1 2 aynı noktadan iki kere çektiğinizde ip sert olduğu için diğer ipi de aynı şekil ip sert olduğu için kendi kendine bir şöyle iki kilit atıyor zaten. Sonra da ipini kesin. Şöyle keselim.
Görünen iplerinizi yürüttükten sonra kalan uçları. Şimdi arkadaşlar çantamız bitti. Şu şekilde çantamız bitti. Bakın çantamız 19 santim. Gördünüz mü? 19 santimden büyük bir çanta asla istemiyor. Çantamızın şurası, şu kısmı, ön kısmı 11 santim. Çantamızın bu kısmı, kapak kısmı bakın 14 santim. Bakın 14 santim. Çantamızın ölçüsü bu. Kesinlikle çantamızı bu şekilde istiyor. Bunun haricinde farklı bir ölçüde istemiyor. Çantamız bu.